Sunucu ayarları menüsü. Sadece yönetici yetkisi bulunan kullanıcılarda görüntülenebilecek olan sunucu ayarları, ana sayfa üzerindeki yönetim butonunun altından sunucu ayarları menüsüne gidilerek görüntülenmektedir. Burada sistemsel ayarlar görüntülenebileceği gibi gerekli durumlarda değişiklik de yapılabilmektedir. Ayarlar kısmının ilk menüsü günlük log ayarlarıdır. Bu kısımda hangi durumlarda log kayıtlarının tutulacağı görüntülenmektedir. Bu ayarlar üzerinde dilendiği takdirde değişiklik yapılabilmektedir. Bir sonraki menü Ad hoc Settings olarak görüntülenen dinamik analizlere ilişkin sistemsel ayarların yapıldığı menüdür. Örneğin null olan kayıtların sıfır getirilmesi ya da tek seferde görüntülenebilecek kayıt sayısının belirtilmesi bu menüden görüntülenebilmektedir. Bir diğer menü Ad hoc Cache olarak görüntülenmektedir. Bu kısımda çalıştırılan raporlara ait sorguların görüntülenmesi mümkündür. OLAP ayarları ve AWS ayarları menüleri ise standart Logo Mind'da bulunmayacak olup gelişmiş versiyonda yapılabilecek ayarları göstermektedir. İçeri aktar ve dışarı aktar menüleri ise sistem üzerinde seçilmiş olan bir raporu, analizi ya da bir klasörü ya da sisteme ilişkin yapılmış tanımlamaların tümünü içeri ve dışarı aktarmayı sağlamaktadır. İçeri ve dışarı aktarım sırasında var olan kaydın güncellenmesi, kullanıcı ve rol seçimlerinin aktarıma dahil edilmesi gibi seçenekler mevcuttur.